Yarın Brawl Stars'ta garip şeyler olacak. Neden böyle düşündüğümü birazdan zaten anlatacağım size. Fakat ilginç bir şey, Marzio'nun ön planda olduğu bu fotoğrafta Pay to Win mi acaba, Play to Win mi? Aslında bakarsanız bunun ne olduğuyla alakalı kendi teorilerimi size söyleyeceğim. Onun dışında bu topluluk etkinliğini önemli yapan bir konu daha var arkadaşlar. Tabii ki bu işbirliklerini geçin. Yani hani işbirliği olabilir olmayabilir bilmiyorum ama etiketlere baktığımız zaman 40 yıl düşünsem aklıma gelmez. Skibidi Tuvalet ve Sonic'le alakalı bazı şeyler var arkadaşlar. Ama bu etkinliği önemli yapan şey ne biliyor musunuz? Topluluk etkinliği olmasından dolayı bu etkinliği önemli yapan şey sadece bir premier olarak geldi. Yani bir ilk gösterim olarak geldi. Lang diye yapıştırmadılar videoyu bu sefer. Bir ilk gösterim ve yarın başlayacak. Yarın Türkiye saatiyle kaçta? 14 Nisan öğle saatlerinde, yani 12'de, Azerbaycan'dan izleyen arkadaşlarımız için de saat 13'te olacak bir ilk gösterim. Ama ilk defa bunu ilk gösterim olarak yaptılar. Acaba önemi ne bunun? Şimdi gelin sizlerle beraber bunu tartışalım. Tabii ki like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. Siz like attıkça videoların artma hızı, gelme hızı artıyor. Biz de video çekmedikçe Türkçemiz de kayboluyor yani. Şimdi arkadaşlar gelelim konumuza. Şimdi burada Marzio'nun ön planda olduğu ve Our First Ever Pay to Win mi acaba? Community Event, yani topluluk etkinliği. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Brawl Stars, yani ben şu an Brawl Stars'ın yerinde olsam bu etkinliği pay to win yapmam. Neden biliyor musunuz? Zaten oyuna son zamanlarda olan ilgi azalmışken sen kalkıp pay to win etkinliği getirirsen işi sıkıntıya sokarsın. Play to win olma ihtimali çok yüksek. Ha, pay to win yaparsın. Nasıl pay to win yaparsın? Altınlarla. Yani mesela bakın burada oyunda altınlarımız var abi burada. Şu altınları kullanabileceğimiz pay to win yapabilirsin. Hani oyuna para yatırmadan, yani bir etkinlik gelecekse illaki oyun ekonomisini de düşüneceksin. Tamam, o konuda bir sıkıntı yok da yine bu altınlarla daha fazla şey. Örnek veriyorum, oyunda altınlarla ne yapamıyoruz? Kostüm alabiliyor muyuz? Mesela altınlarla bir kostüm alınabilir. Veya altınlarla farklı farklı bir ilerleme olabilir. Mesela örnek veriyorum, bu etkinlik için bir sayfa açılabilir. Hani nasıl Brawl Pass'te 30 elmas verip verip gidiyorsun ya. Bu etkinlikte işte elmas yerine altın vererek ilerleyebileceğim bir durum yapılabilir. Fakat bunlarla alakalı ben play to win, yani oynadıkça kazan mı, pay to win mi, öde kazan mı şeklinde olacak. Bana kalırsa pay to win olacaksa da oyun içerisindeki altınlarla olmalı. Oyun içerisindeki altınlarla değil, para yatırıp yapacaksak eğer bunu, bence bu play to win kalsın abicim. Yani topluluk için bir etkinlik yaparken topluluğu da bir karşına alma derim ben Supercell'e. Bu muhtemelen play to win ama pay to win de olacaksa oyun içerisindeki altınların harcanmasıyla olabilecek bir durum olabilir. Şimdi etiketlere bir gelelim. Neymiş abi bu? Şöyle kameramdan görebiliyor musunuz? Video etiketleri. Buraya baktığımız zaman burada Brawl Stars diyor, Mobile Game diyor, Mobile Strategy Game, Mobile RPG, Mobile Battle Royale, Battle Royale, Supercell Game. Burada yazan hasılat anlamına geliyor arkadaşlar. Şu Hasılat anlamına geliyor. Mesela bak burada Brawl Stars Pay to Win şeklinde yazılmış. Bu Pay to Win. Yani pay to win mi, play to win mi? İşte burada sıkıntı. Ne olursa olsun. Pay to win de olacaksa bence oyundaki altınlarla olacak bir şey olmalı. Topluluk etkinliği. Burada profit yazıyor. Bu kar demek arkadaşlar. Karlarla alakalı bir şeyden bahsediyor. Yine alt tarafta Brawl Stars Community Event. Yine pay to win. Yani buna pay to win mi diyeceğiz biz? Neyse, burada para diyor. Daha fazla para ve para yapıcı diye bir şeyden bahsediyor da onun yanındaki sıkıntı. Skibidi ne abi? Bak şimdi size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Tamam, Skibidi Tuvalet'le bir işbirliği olabilir ki DaFuq Boom'u bilenler bilir. Skibidi Tuvalet'i yapan kişi kendisi, animasyonlarını yapan kişi ve birden dünyayı salladı. Yani o derece söyleyeyim. Çok gizemli bir şey aslında. Hatta bunun Roblox açıkken Roblox oyununu oynamıştık. Şimdi Skibidi Tuvalet'le bir işbirliği olabilir. Nasıl olabilir? Abi Skibidi Tuvalet'te mesela Skibidi Tuvalet gibi Daryl'a bir kostüm gelebilir. Orada kameramenler var. Kameramendi galiba değil mi? Kameramenlerde mesela RT'ye bir kostüm yapılabilir. Yani Skibidi Tuvalet'le bir işbirliği gelirse bence bununla alakalı güzel işbirliği çıkabilir burada. Yani güzel kostümler çıkabilir, bir etkinlik çıkabilir. Yani klozetler, yani tuvaletlerin kameralarla savaştığı bir oyun modu tarzı bir şey olabilir. Geçici bir etkinlik sonuçta, community etkinlik. Şimdi buraya baktığımız zaman Que pasa wey. Arkadaşlar bu İspanyolca anlamında bir şey söylüyor burada. Yani ne diyor biliyor musunuz? Hey naber dostum, iyi misin? Vay canına tarzında bir şey var burada. Stonks. Abi bu stonks nedir biliyor musunuz? Bu stonks mesela hisselerde veya işte yine parayla alakalı bir şey. Hissenin tavan yapması anlamına gelir stonks. Yani böyle grafikler, hatta mimlerini falan görmüşsünüzdür. O anlama geliyor. ROI de diyor ki potansiyel kar diyor. Yani buradaki ROI de potansiyel kardan bahsediyor arkadaşlar. Ve burada profit margins, yani para politikaları. Yani kısaca aslında buna ne diyebiliriz? Profit margins ne? Kar. Kar marjı. Kar marjı desek daha iyi olur. Bu da tarifeler anlamına geliyor. Tabii ki bizim burada işimize gelen, ilgimizi çeken konulardan birisi de Skibidi. Yani sonuç o money maker var bak mesela, para yapıcı. Şimdi para yapıcı. Ya abi paralarla alakalı bir şeyler olacak da neyle alakalı bir şey olacak bilmiyorum ama topluluğun bence Supercell de buna o kadar değer veriyor ki bunu bir premier şeklinde getiriyor. Bunu premier şeklinde getirmesi bu etkinliğin biraz daha önemini arttırıyor ki yarın günlerden pazartesi. Abi pazartesi de 12'de koyma bari yani. Supercell'in bence bu saatler konusunda bir sıkıntısı olabilir. Yani bunu bence biraz daha ilerleyen saatlerde yapabiliriz. Çünkü saat 12'de okullar var. Okullar açık olduğu zaman bir de sınav haftası başlıyormuş arkadaşlarımızın. Bunu bir canlı yayın yapsak bile canlı yayına çoğu kişi katılamayacağından dolayı böyle bir sıkıntımız var. Burada bir de goça anlamında bir şeyler var arkadaşlar. Peki bu goçayı nasıl anlatabilirim ben size?
Mesela bu gotcha meydan okuma, bir anda meydan okuma. Genellikle rahatsız edici bir şekilde bir meydan okuma anlamına gelir. Yani bir şeyi yakalama, hani bir şeyi ifşa etme anlamına gelebilen yine bir sanki bir oyun modu geliyor aklıma ama tam o konuda da nasıl bir şey yapabilirler çok emin değilim. Şimdi arkadaşlar burada bak, burada tamam para var, altın var, her şey var, her şey gayet güzel gidiyor. Burada paralarla alakalı bir şey var ama bu paraların etrafında da burada yüzükler var abi. Bu yüzükler benim aklıma ilk neyi getiriyor biliyor musunuz? Sonic'i getiriyor. Yani Skibidi Tuvalet, Sonic, başka ne olabilir? Daha birçok şey olabilir tabii ki ama benim aklıma direkt Sonic'i getirdi. Ve bakalım arkadaşlarımız buna ne demişler? Şimdi bak şöyle bir şey daha söyleyecektim. Onu unuttum söylemeyi. Şimdi buradaki video etiketleri genelde hani Skibidi'yi koyuyorlar ama şimdi Skibidi ile alakalı bir şeyler gelmeyebilir mi? Gelmeyebilir. O da clickbait olur. Zaten burada algoritmayı yakalama amaçlı koyulan bir şeydir bu. Yani senin videon, örnek veriyorum ben Brawl Stars videosu çekiyorum ya. Veya örnek veriyorum ben Moko videosu çekeceğim. Şimdi Moko videosu çekeceğim ama Moko şu an daha popüler değil, değil mi? O yüzden ben Moko'yu izletebilmek için de buradaki etiketler kısmına popüler olan ve benim kanalımda izlenen bir şeyleri koymam lazım. Neyi koyabilirim? Brawl Stars koyarım. Ama videonun içerisinde Brawl Stars yok. Ben Moko oynuyorum ama video etiketlerine Brawl Stars yazıyorum. Brawl Stars izleyicisini de Moko'ya çekmiş oluyorum. Aslında bu öyle bir şey olabilir ama bu da yani tam net bir clickbait olmasa da etiketlerden bir algoritma yakalama çalışması olabilir. Fakat Supercell'in tarihinde böyle bir durum olmadığı için Skibidi Tuvalet'le alakalı, yani Skibidi ile alakalı bir şeyler gelecektir diye tahmin ediyorum ben. Şimdi gelelim hemen buraya. Arkadaşlarımız ne düşünmüşler? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Burada genelde bak herkesin mesela Foot Esports da buraya yazmış. Play to win right. Yani pay to win değil de doğrusu play to win şeklinde. Ben de şahsen böyle olduğunu düşünüyorum. Yani kalkıp da gerçek para yatırıp pay to win'i gerçekten yaparlarsa bence çok büyük bir sıkıntı olur diye düşünüyorum. Bak mesela burada Sonic'in yüzüğü şeklinde, Sonic yüzüğü şeklinde bir açıklama var burada. Yani çoğu arkadaşımız da bunu düşünüyor aslında. Şöyle bir tık daha aşağı indiğimizde düşünceler var mı? Ve burada you pay to win. Yani burada pay to win olmasından rahatsız olanlar var ama play to win olma ihtimali daha yüksek. Zaten arkadaşlar bakın şöyle şu emojiyi, zaten bu emoji evet çok zamanında da vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum ama yine Colt'un, normal Colt'un böyle para tuttuğu bir resim paylaşmışlardı. Sanki bu etkinlik de çok çok eskiden beri düşünülen bir etkinlikte oluyor olabilir diye tahmin ediyorum. Ve bu arada size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Godzilla geri mi dönüyor şeklinde bazı mesajlar, bazı durumlar var. Bununla alakalı çok önemli bir videoyu da paylaşacağım sizinle. Zaten gizemleri, detayları yakalayanlar illaki yakalamışlardır diye tahmin ediyorum ama burada Godzilla ile alakalı sanki bir şeyler olacak gibi tekrardan. Neden biliyor musunuz? Çünkü kuyruğu göründü abi.
Kuyruğu göründü. O dinozorun kuyruğu tekrardan göründü. Ne demek istediğimi o gizemi yakalayanlar muhtemelen zaten ya yorum olarak belirteceklerdir ya da kendileri biliyorlardır. Yani ilerleyen zamanlarda onun da videosunu paylaşacağım. İşte bak bu yüzlük abi. Sonic. Ya zaten düşündüğümüz bir şeydi. Bak Sonic'le alakalı bir şeyler düşünüyorduk ama işte Sonic'le alakalı bir şeyler düşünürken Skibidi ne alaka? Birden çok işbirliği. Çünkü Frank zamanında demişti ki daha çok işbirliği olacak. Kalıcı da olabilir, geçici de olabilir ama aynı Frank gizemler açısından da yeni gizemler gelecek demişti. Evet, yarın 12'de bununla alakalı önemli bir paylaşım yapılacak. Zaten ben de video olarak karşınızda olacağım sizinle. Bakalım neler bizi bekliyor. Yani en azından oyunu heyecanlandırıcı bir şeyler olabilir. Mesela Uno etkinliği güzeldi abi. Hala da güzel. Yani ben severek oynuyorum. Heyecanlı bir şekilde oynuyorum. Ama yine bir tık daha heyecanı daha yükseğe çıkartacak bir şeyler gelmeli. Özellikle bu Brawl Talk bence Brawl Stars için çok ama çok önemli olacak. Zaten Brawl Talk'umuza da çok bir şey kalmadı. Onunla alakalı videoları da sizlerle paylaşacağım. Sizlerin düşünceleri neyse onları da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.